Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kabak çorbası yapacağım. Geçen gün kabak tatlısı yapmıştım. Bulgur bulgurdu. O kadar güzeldi ki birkaç parça ayırt ettim. Bugün de çorbasını yapacağım. Ben düdüklüde yapayım istiyorum. Siz isterseniz tencerenin içerisinde de yapabilirsiniz. Kabak güzel olduğu zaman çok harika haşlanıyor. Ben yine de küçük düdüklünün içerisinde hızlıca yapayım dedim. Biraz havuç, biraz kabak, kabağı iyice dış kısımlarını ayıklıyoruz. Havucumuzu jiletliyoruz, doğruyoruz. Yani haşlayacağız diye de tüm tüm koymayalım. Çok da ince yapmaya gerek yok. Düdüklünün içerisine alıyoruz. Üzerine biraz su, biraz tuz atacağız. Siz isterseniz patates ve soğan da ekleyebilirsiniz bu aşamada. Daha sonra yeteri kadar su koyacağız. Ve düdüklümüzün ağzını kapatacağız. Bir on beş dakika kaynamaya başladıktan sonra bir on beş dakika yeterli oluyor arkadaşlar. Daha sonra mikserden geçiriyoruz. Sadece tuz atarak, istediğimiz baharatları atarak bir tık daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Çok güzel bir çorba oluyor. Kış için harika oluyor. Yapan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Takip etmeyi, beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin her takibiniz benim için çok çok önemli. Ben biber turşusu yapmıştık yazın. Onunla birlikte ikram ettim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.